Arkadaşlar bu çadırları İstanbul Yenikapı'da da görmüştüm. Gerçekten çok ilginç ve çok güzel bir çadır. Ee, böyle göçebe çadırı gibi artık ne deniyorsa firma yetkilisi e, biraz sonra Burcu Hanım bize anlatacak. Ee, içini de gezeceğiz. Gerçekten çok keyifli ve kullanım amaçları ile ilgili bilgi alacağız. Hadi bakalım bu çadır nasıl bir şeymiş bir bakalım.
Öncelikle hoş geldiniz. Tüm sorularınızı cevaplayacağım. Ee, aslında eski ismiyle otel çadırları diye bilinen, e, kıl çadır diye tabir edilen, aslında daha çok insanların bize e, daha e, rahat bir şekilde ulaşımlarını sağlamaları için eski otel çadırları ya da kıl çadırları olaraktan e, bilinir. Ama e, şu anki işte Sibiryalıların yurta diye tabir etmiş olduğu çadırın iç kısmına isterseniz geçelim. Detayları orada sizinle görüşelim. Buyurun. İç kısmı tamamen Sibirya çamından oluşuyor. Zaten Sibirya'dan ithal gelen bir üründür. Kullanım alanları ise şöyle, e, kimileri işletme amaçlı, işte otel tarzında, kimileri konaklama, kimileri de farklı işte yoga alanları, e, mini bir çayhane, kahve, kahvehane gibi. İşte kullanım alanları tamamen e, kişinin nasıl istediğine bağlı. İç kısımlarını tamamen dizayn edebiliyoruz. İşte bölme işlemi, tuvalet, mutfak, banyo, elektrik su tesisatı hepsi e, buradaki minik evin içerisine yerleşke olarak sağlanıyor. Dış kısmında ise biz kıl değil, keçe değil, yün değil, e, P V C diye adlandırılan e, özel yatlarda kullanılan özel su kayganlı olan bir branda kullanıyoruz ki e, çadırımızın iç kısmına herhangi bir zarar gelmesin. Orta kısmında ise gene e, ısı yalıtım malzemesi olarak bilinen e, beş santimlik holofiber'ı var. Ve iç kısımda ise astar diye tabir ettiğimiz kanvas kumaşı var. Şu an otuz metrekarelik alanın içerisindeyiz. Standart bir ölçümüz şöyle. En küçüğümüz on iki buçuk metreden başlıyor. yirmi, otuz, kırk, elli, altmış dört ve yetmiş sekize kadar çıkabiliyoruz. E, kırkın üstündekiler yani elli, altmış dört ve yetmiş sekiz kafeterya, restoran olaraktan kullanışıyor. Yoga, yoga merkezleri olarak. Diğer kalan bütün metrekareler ise konaklama ya da otel birimi olarak.